Hoş geldiniz. Karşımda Xiaomi RedmiBook 14 var ve bu videoda size bu dizüstü bilgisayara bir Bluetooth cihazını nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Eğer Bluetooth'unuz kapalıysa ve burada bulunan bu OK tuşuna, OK düğmesine ya da OK simgesine tıklayarak ona erişemiyorsanız o zaman başlat menüsüne gidin, ayarları açın, Bluetooth ve cihazları seçin ve ardından bu anahtarı sağa kaydırarak Bluetooth'unuzu etkinleştirin. Ve şimdi cihazınızı alıp eşleştirme moduna geçirmeniz gerekecek. Nasıl yapılacağını bilseydim size anlatırdım. Ama her cihazın kendi ayarları ve temelde eşleştirme modunu etkinleştirmenin kendi yolu olduğu için cihazınızın kullanım kılavuzunu öğrenmeniz gerekecek. Yani Bluetooth cihazınızın kullanım kılavuzunu alın ve nasıl eşleştirme moduna alınacağını kontrol edin. Ve bunu yaptıktan sonra cihaz ekleyi seçin, Bluetooth'a gidin. Ve ardından cihazınızı eşleştirme moduna aldıktan bir süre sonra listede görebileceksiniz. Şu anda benim yaptığım gibi. Yani bu benim kulaklığım. Eğer onlara bağlanmak istersem sadece bir kez tıklayın. Ardından bittiye basın. Ve bittiye bastıktan sonra bu cihaz dizüstü bilgisayara bağlanır ve onu dizüstü bilgisayarımda kullanabilirim. Şu anda gördüğünüz gibi varsayılan çıkış cihazım bu. Ve temelde hepsi bu kadar. Bağlantıyı kesmek isterseniz 3DAT simgesine sağ tıklayın. Bağlantıyı kes veya cihazı tamamen kaldır seçeneklerinden birini seçin. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.